Evet.
Bak
Ece ile gidiyoruz. Hadi Ece, hadi hadi. Adam gibi bas hadi.
yine onu düşüreceğim gibi.
İt kapıya bakayım, hadi it. Ha.
Açtım.
Hadi yürü.
Hepsi burada.
Hepsi burada. Değil mi?
Hepsi. Allah düşman.
Sen şimdi nereye gidiyorsun?
Böyle.
Danalara mı bakacaksın? Yürü bakalım.
Sevdim. Selam.
<laughs>
Baksana.
Oo dur. Onu seviyor musun sen?
Biliyor musun dede?
He?
Bu da beni görünce sevdiriyor bu da beni. Dana da beni. Büyüğü de beni sevdiriyor.
Bak.
Büyüğü de sevdiriyor kendini. Bana.
Bak bakalım ne yapacaksın sen.
Sevdi gel gel. Bak sevdiriyor beni.
Çok tatlı.
<laughs> Dedi dedi dedi. Ana. Şöyle yapalım.
Çöpünü sev.
Bana kaçtı benden bu kaç.
Senin kadar oldu göre büyüdü bayağı.
Bir şey olur şimdi bana. Yemek yiyecek galiba. Gel bir şey. Ay. <laughs> Geliyor dedi. Ay. Bir şey olacak diye korkuyorum ya.
Nasıl, güzel değil mi?
O ne güzel. Ay. Şey yapacak diye. Kaçıyor benden. <laughs> Gel, gel buraya gel.
Sağ değmiyor, gördün mü?
Ay, çiçi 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 çiçi. Ay. <laughs> Yaladı buramı. Kolumu yaladı. Ana. <laughs> Anam, anam seni de.
Heh.
Bak. Yalayacak sandım. Gel gel. Gel gel gel. Ay. <laughs> Yalayacak da Allah kaldım gene. Ben şuna gideyim.
Bak.
Dedi gel. Sevdirdi beni. <laughs> Çok tatlı. Sen de onu sev. Büyüğünü sev sen de.
Bak.
Bir şeye çıkmış bunların.
Bir ufala bakayım şu kafasına.
Onun tüyleri kurumuş.
Bak bakalım sana ne yapıyor bak.
Tüyleri kurumuş bunun. <laughs> Arkadan da büyüğü bana bakıyor. Ne yiyor? Ana.
Hı.
Ne yiyor?
<laughs> Ufala bak bakalım.
He? Saman yiyor. Ay yakıyor. Böyle yapıyor.
Nasıl yapıyor?
Kıskandı ya. Kıskandı büyüğü.
Kıskandı mı?
He. Böyle yaptı ya.
Tamam mı? Daha sevecek mi? Yeter mi?
Bu kıskandı ya. Bunu da seviyor.
Bak.
Ay sevdiriyor kendini bak.
Bunu mu seveceksin şimdi bak.
Aferin sana. Aferin.
Ama o büyük bak.
Aman aman.
Ha.
Danış. Ay.
Me.
Me. Ay. <laughs> Gidiyor gidiyor. Ay.
Isıracak diye korkuyorum ben de bundan. Ay anam. Anam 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 anam.
Hadi gidelim, bu kadar yeter değil mi? Haydi. Yine seversin hadi.
Tavuklara da bakalım.
Ha, yine seversin.
Tavuklara ısıralım. Anam diğerleri arasında. Sen kendi tutarsın, tutsana. Bir tane 8, 8, 9,
Çiçeklere bak ha, yumak yumak ya. Şuna bak ya bu. Şu olan çiçeklere bakar mısınız ya? Kim gelmiş? Birileri gelmiş yine bakalım. Kimler gelmiş?
Aa! Oğlum baksana. Ne oldu, küstün mü?
Acaba diye.
Ha.
Sabri hoş geldin.
Hoş bulduk. Yine geçmiş olsun Şükrü abi.
Sağ ol. Hoş geldiniz.
Hasan geçmiş olsun.
Geçmiş olsun yine, Allah sabırlık versin.
Allah razı olsun.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Ya ölen yok ki.
Hoş geldiniz.
Her işte artık öyle.
Sefalar getirdiniz. Ben yine yorgan battaniye buradayım.
Ee,
Sabri geldi.
Gel çiçek
Sabri'yi de hep soruyorsunuz. Sabri'yi ben yaklaşık kaç gündür görmedim Sabri seni? Bir 15 gün oldu.
oldu bir hastaneye geldim yani ha.
Ha, hastaneye geldin ama değil mi?
He, hastaneye geldim.
Çorbası yine veren çorba morba gönderdi bana hastane.
He, hastaneye geldim.
Ben söyledim aslında Sabri çorba gönderdi içtim diye.
He, geldim ya.
Bir şimdi görüyorum işte 15 gün diyende şimdi bayağı uzak kaldık.
He, aynen.
Sabri'nin ablası. Bu da Şükrü Usta'nın
Emesinin
Ememin kızı.
emesinin gelini. Hep akrabıyık yani.
gelini.
Ya kızı gelin neyse.
Ha.
Ha, Emaz'ın gelini.
Gelini. Allah razı olsunlar.
Ha.
Böyle birbirimize işte ziyaret ediyor.
Ah, öyle.
Ne yapayım Sabri görüşmeyeli?
Ben misafirlerle uğraşıyorum.
Sabri kemikler düzeldi daha değil mi?
He. Hiç bilmiyorum Şükrü abi.
Eyyular düzeldi yani.
Bilmiyorum.
Kemikleri bizim inek düzeldi düzeldi yakında.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Düzeldi mi düz?
Nasıl ben ya? Sabri işine başlamış. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
He. Mal alıp satmaya başlamış.
Ha.
Ha Sabri şu minekler hepsini al götür ya. Ben daha bakamıyorum.
Onları da alırım Şükrü abi.
Tamam.
Daha bakamıyorum diye.
<laughs> Onları da alırım.
İleride değil ben de ameliyata gitmedim de. Şey, Melek diye buradan iyi satacağım diye Sabri de diye hasta oldu diye. Dedim ki Sabri hasta olsun. Sabri iyi oldu ya, kurtuldu ya.
Ha.
Ha.
O dedim bir aya toparlar kendini, Sabri işine
Aynen.
Aynen, aynen, aynen öyle.
yine başlar dedim.
Ha.
Ölüm olmasın. Gerisi sıkıntı yok ya.
Aynen öyle.
Vallahi aynen öyle.
Ha, ölsün çoktan.
Vallahi her şey yerine geliyor.
Çoktan gittiydi.
Ölümden gayrısına çare var.
Sabri öbür dünyaya varıp geri geldi arkadaşlar.
Çok. Aynen. Çok da gelen var Melek yenge, çok gelen var.
Sana inan ki o kadar dua edenler oldu Sabri.
Gerçek.
Hep de söyledim arkadaşlar,
Evet.
Ha.
selamlarınızı hep söyledim.
Evet.
Üstümde kalmasın diye. Arayanlar keşke biz onu tanımasaydık. İşte he bunun için.
Değil mi?
Evet.
Keşke onu biz tanımasaydık.
Allah razı olsun.
Ha.
Allah çocuklarına bağışlasın. Dua edenler. İşte toplandık bir yerde bugün Kur'an okuduk, dua ettik diyenler. Yani biri biri konuştum.
Allah razı olsun.
Hele Ankara'da Melda abla var. Melda ablacığım, hep selamlarını söyledim ben Sabri'ye.
Sabri konuşabilirsin.
Her aradığında Melda abla.
Ha. Allah razı olsun.
Melda ablaya.
Benden de çok selam.
Ha, her aradığında Melek.
Herkese yani. Beni soranlara, sormayanlara.
Melekciğim selamımı söyle Sabri'ye. Nasıl? İyi mi?
Çok şükür bugünüm Allah'ıma çok şükür.
Kadriye Hanım nasıl? Kadriye Hanım iyi arkadaşlar. Kadriye Hanım'ı gördüğünüz saatte bugün yine aradı beni. O yine gelecek Allah nasip ederse.
Ne oldu, Kadriye hasta mıydı?
Geleceğim yine diyor. Yok şimdi görmeyecek merak ediyorlar ya.
Ha ha.
Ha, görmeyecek merak ediyorlar.
Aynen öyle.
Onun için soruyorlar.
Ha.
Zaten o da benim emmim kızı.
He.
Zülfiye de emmim kızı. Değil mi?
Bu eman gelini.
Bu emmimin gelini.
Ben hemen gelinim.
Şükrü da yeni yeni tanıyor işte, kusura bakma.
Ha. Gel kız.
Dedi de o emem gelin dedi, o emmem kızı dedi.
Gelip gitmiyoruz ki, ben ne yapayım? Ben arada bir geleyim yine.
Geleceğim. Bu kışın geleceğim.
Gelmiyorsunuz, etmiyorsunuz.
Vallahi geleceğim yana bu kışın.
Nereye?
Bu kış.
Biz el diyoruz ya.
Ha. Geleceğim.
Melek yenge de benim gibi işte mallarla işten güç o zaman
Ha.
Nasıl
bulamıyor.
Ha, öyle oluyor ha.
günün nasıl geçiyor inan ki hiç anlamadım.
Doğru diyorsun, doğru.
Aa kaç sene köydeyim.
Aynen ha.
Akşamdan da yorgun düşüyor. Bir koltukta Şükrü uyuyor, bir koltukta ben uyuyorum. O bazı kere derim Şükrü hadi gel bir yere gidelim işte.
Aynen öyle.
Melek ki yarın akşam gidelim tamam mı der.
Ha, öyle ha.
Ha, öyle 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 oluyor işte yani.
Al. Ha.
Öyle oluyor.
Ne yapalım?
Evet, Sabri top gibi. Artık düzeldi.
Sabri'nin bakımı çok güzel gerçekten.
Ha.
Yani lokantalardan bile kemik suları bile geldi Sabri'nin.
Geldi geldi, Allah razı olsun bak. Çok şey geldi, çok.
Daha ben Sabri'ye bir kere horoz yedirebildim. Daha da yediremedim. Ben de hasta oldum.
<laughs> Ben de hasta oldum.
Ben de hasta oldum ha.
Allah sana da şifalar versin. Benimle bir araya geldin.
Aha.
Vallahi öyle oldu Sabri ya.
Aynen. Ha, öyle oldu.
Öyle oldu. Ne yapalım?
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Öyle oldu.
Tek geldi.
Ha.
Öyle hasta olduk. Ne yapalım?
Sen kız evli mi?
Çocuğu var ya yanında.
Ha, çocuk vardı onun şimdi ya.
12 yaşında kızı var. 12 yaşında kızı var onun.
Sen kaç kızın vardı kız?
3 kızım var.
Hepsi evli mi?
Yok bir bekarım var.
Ha.
He. Bir bekarım var.
İyi, iyi.
Şimdi bir bekarım değil, bir de oğlum bekar. Bir kız bir oğlan.
Ha. O şey ne oldu? Oğlan kız seviyordu.
Numarası yoktu bende.
Var deseydin arardım.
Ara git bir sorsana.
Şu sorarım ben akşam. Yarın gelecek ya da bize gelecek yine yarın akşam.
O var geçen sene böyle köklü yine getirmişti de haşlayıp da ya.
Verir verir yine verir.
Onu ben taze yine turşu yaptım bu sene.
Ha.
Yemeklik pancar koymuştum. Onu da kattım içine onun. Bir güzel oldu ki.
Gidelim mi Sabri?
Çay demledi Şükrü ya.
Bırakın ya çayı mayı ya.
Vallahi içmiyoruz mu? Birer bardak için yine Sabri.
Yok ya.
Gidelim diye mi? Sen artık malı satmışsın zaten.
Meral çayını için.
Sabri burada çay içmeden, piski yemeden,
İçin birer bardak.
Ben sabahtan beri evde yok.
şu bu yemeden Sabri sen buradan Sabri sen buradan
Olsun mal hal yok mu zaten?
Yok.
kaldıramazsın değil mi la?
Ben derdim yok. Vallahi daha da ayını şimdi ahırlar yapacağım.
Bir bunun mallarını yedim ki.
E?
Bon yedi inanından iyi.
Malları yedim.
Mal sattın, mal niye yiyorsun ya?
Ahur değildiler, yüreğim acıdı.
Aradı ben de götür dedim.
Yüreğim
<laughs> Sen aradı sabahleyin masumun inek dedim, bari dedi.
Ha, ne yapayım? Ha.
He.
Bu beni, ben sabahın beni dana gibi yalar o.
Öyle mi?
Ha.
Ben o Karamza'dan aldığım inekte döner böyle bana bir bakar.
Şey,
Beni bir koklar.
Ha.
azarlamazsan depiye depti.
Bunu ne mi?
He, azarladım da öyle şey etti.
Deper. Sen o yabancı olduğunu biliyor ki.
He.
O erkek görmüyordu
Sabahına hadi.
Elbiselerden kokular tanır.
ki.
Sabahına hadi de ki dur diye bu diyeyim şu diyeyim gitsene karının yanına diyeyim.
Kokular.
Şey, dur diye diyeyim depiye herhalde diyeyim. Depmiyor onun diyor. Onlar diyor öyle konuşması diyor.
Ha.
He.
Onlar alışlar birbirlerine diyor.
Ben ama depmiyordu ya. Önceden ciciyken kaçıyordu sadece, acıyordu da.
Depmiyor. He. Depmiyor, depmiyor.
Ben dedim ya ona depmiyor inek dedim.
Özledim mallarımı. Daha buraya inmedim ben.
He.
İnmeyin.
Aman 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 ahıra mağara
Ahır inemiyor
Ben
inme de.
ahıra.
hilen oldum yani ya
Ahurana gitme.
He.
dışarılarda. Ben hilen oldum dışarılarda.
Vallahi özledim Sabri mallarımı özledim.
He.
Ördeklerle şuradan alıp çağırayım gevezeler diye.
He.
Bir ekmek de atayım onlara, tavuklara.
Şurada bu mallar dışarı salsın bir gör. Şey Türkiye'nin bana video atıyordu.
Değil mi?
Mallar video hastanede yatıyorum. Türkiye'nin malları bana atıyordu.
O atmadım onları. Bir kere görüntülü konuştu hastanedeydim.
He.
Yıldız dedim inek böyle var ya böyle telefon adam gibi baktı sesime.
He. Ah.
Bizim ineğin adı da Çiçek'ti, sarı Çiçek'ti.
He, çiçek.
Danaya da Osman Paşa dere.
Osman.
<laughs> Hep adları var.
Paşa Osman, Paşa Osman diyerek bu 10 gün beni bırakmıyor.
He. Aa.
Yanıma geliyor.
Kaç aylık danan?
4 aylık hele.
2 aylık da gebeymiş yine.
Ha, 2 aylık da gebe. Bu devimi tutmaya tuttu yalnız.
Emerse emi olacağına bir şey.
He?
Çok emerse olacağına bir şey.
Ya emse de Sabri.
Çok emdi zaten o.
Olmuyor olmuyor. Ben Adana'yı emdirdim.
O çok emdi zaten.
İki cicik, bir cicik az geliyordu. İki cicik emdirsem
Ama
Ha.
içi gidiyordu.
yenge şey bizim danalar gibi öyle küçük değil, böyle sallı.
Yok, sallıdı benim.
İğne danası mı?
Hı.
Ha iğne danalı.
Ha, bizimkiler gibi küçük değil, anladın mı?
Ha iğne danası öyle oluyor.
Ha.
Benim inek, o inek tosunda durmuyor.
Yukarı köye inek gitti ya benim Bahri'de
Hmm.
Ha.
inan dana.
He.
Aynen öyle dana.
Ay maşallah.
Yok yok.
Ha öyle.
Üstlükte duruyor değil mi yine?
Ha duruyorum. Ha. Dursun aslında.
Ne zaman getirirlerse o zaman.
Bakıyor da.
Vallahi ben bugün Bahri'deyi göremedim. Görsem diyecektim ki saman elen getireyim mi, yem getireyim mi? Biraz daha 15-20 gün daha bakın diyecektim.
Samanlar 9 lira olmuş.
Ha 8-9 lira olmuş ha.
Ha, öyle diyorlar ha.
Allah. Sen kendine çay koydun mu?
Bilmiyorum. Var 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 çayım var burada.
Ha var gel. Haydi sen de iç çay.
İçerisi olur mu?
Var mı alsana?
Allah Nesime
Oğlum ben konuşuyorum.
Da senden de. Sen Zülfiye?
Efendim?
Ben de alıştım senden artık da.
Ben alıştırdım beni.
He, işte.
Bundan da alsana Nesime. Çocuk yemek yapıyor da daha iyi fazla yemeklere.
Yok ben az değilim ki.
İnşallah kışın böyle oturmaya gelirsiniz de.
Ölmezse.
Şu gofret nasıl şu gofrete bakayım ben. Bunu şeyden aldım Sabri'de.
Bugün mü?
He.
Ben de unuttum. Ben de alacaktım aslında da.
Çok güzel oluyor ama bu.
Ben de alacaktım. Onu iyi oluyor.
Sen bunun kutusunu almışsın da.
Hmm.
Yok kutu doldu.
Paket mi?
Yok, gofret demiş.
Hmm.
Hmm. Paket satıyorlar.
Ben unuttum. Ben de alacaktım.
Güzel.
Anladım.
Güzel değil mi?
Hmm.
İçinden kaymağı bol.
Eskiden püsküvit olurdu üçgen şeklinde. Sabri içi bir doluydu kaymağına. Onun kaymağını yerdik diye onun.
Ama öyle yok işte püskürtlerde şimdi. O kaymaklı bisküvi çok sever.
Ha.
Burada sıcak ama.
Hı?
Sıcak oluyor burası.
Burası sıcak.
He.
Gerçekten.
Hiçbir şey yanmıyor şu an bak sabahtan çekiyor ta fişini.
Aha, burada sıcak.
Aa ondan duruyoruz biz burada Sabri.
İyi valla.
Ece diyor ki annesine dün akşam da. Anne diyor git al gel kaloriferi de diyor ısıcacık ısıcacık yatalım burada diye. <laughs>
Sıcak ki şu anda bura.
Gitti dedesi taktı bir daha onlara. Yine var bir tane daha var.
Sabri ondan var ya bak bir tane al. Çok güzel. Hiç ceyran yakmıyor bu. Bak.
Değil mi?
Bu ne kadar bunun fiyatı?
Ha. Vallahi bu önceki sene ben aldım. 9 liraya aldım da onu.
He.
Ama çok güzel.
Aslında Fas'ta Fas'ta yok yok.
Her şey meraklanırsın sen. Her şeyi görse almak istiyor.
Fas'ta doğalgaz bozuk o, niye soğuğa duracağım ama Fas'ta doğalgaz yapılmazsa alırım, niye soğuk yerde mi durayım?
Ha bu güzel.
Onlar işe gidiyorlar.
He. Doğru söylüyor.
Allah ya.
Soğuk yerde durmazsan gelsin yanıma. Soba, akşama da soba yanıyor.
Zülfiye bu sana kötü alıştı bacı.
Ben senden bir kere Allah.
<laughs>
<laughs>
Ben sana mı uğraşayım da? Ateş yakmaya da.
Şimdi Zülfiye yarın evine gidecekmiş. Sen daha şeyden beri ne şurası ne ya?
Samsun abi.
He bak. Bak bak. Bak bak.
Alo. Aleykümselam ağam.
Diyor ki Sabri de ben seni korkutacağım diyor. Eve ince gidemezsin diyor.
Abi ne yapayım ya? Sıkıntıdayız biraz da. Allah razı olsun ya. Ya ne yapalım oluyor. Bazen oluyor da böyle ne yapacak? Allah evdeyiz ya.
Eve geldik ha. İyi iyi, durumlarımız iyi Allah'a şükür. Her şey iyi.
Bir tane kokoreç yedim valla.
Yakıyor değil mi?
Ben de yiyeyim, bir tane yiyeyim.
Çok severim normalde ama.
Olsun olsun ya, canın sağ olsun boş ver.
Yakıyor işte, tatlıya ben de giremiyorum öyle.
Tamam.
Çayı şekersiz içemem. Tatlıya giremiyorum.
Ha, biraz iyileşti, iyileşti ya.
Şeker aramıyorum ben çayda. 14-15 sene oldu ben şeker bırakalı.
Ha, ne yapalım ya.
Bak.
Şeker katsam içemem bunu.
Amin amin.
Alıştın ya.
Ha, aleyküm selam.
Alışan öyle oluyor.
Görüşürüz abi sen. Sana selam söyle ya.
Bir çay daha alayım Şükrü.
Tabii ya, çay da.
Çay güzel olmuş. Ayağınıza sağlık olsun. Yine gelin buyurun.
Geçmiş olsun Melek yenge yine hadi.
Öyle olmadan mı?
Olsun olsun görüşürüz.
Oldu oldu.
Yine görüşürüz.
Görüşürüz inşallah. Toparlayayım da kendimi, ben de gelirim.
Ne?
Ha ha geçmiş olsun. Sen gelirsin yine.
He.
Sen gelirsin fark
İnşallah.
Gelirim.
etmez.
Ha,
Gelirim.
yağmur mu yağıyor?
He. Yağmur mu var? Çamaşırları var çocukların dışarıda.
Hadi görüşürüz birader.
Hadi görüşürüz.
Hadi. Çok sağ olun, çok sağ olun. Çok sağ olun. Anam abi çiçek de ne kadar güzel açmış Şükrü.
Açmış ya baksana.
Vallahi.
Top top.
Ne oldu Karabaş? Ne oldu?
Aa.
Fırtına? Ne oldu oğlum? He?
Ne oldu lan size? Çok yemek istiyor yine bak.
E?
Yemek mi istiyor oğlum yemek? Yemek istiyor bak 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 bak. Sevincikten bak ne yapıyor bak. Soğukta durma gel gel.
Gideyim ya. Üşümedim. Havalıyım da ben de şöyle bir temiz hava, oksijen alayım.
Al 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 al.
Ben de bir oksijen alayım şöyle.
Al. Nereye yap? Şunu aynı üzüm gibi oldu ha bak.
He. He. Allah'ım kimseye kaza, hastalık göstermesin arkadaşlar.
Amin amin.
Vallahi vefat etmiş olsaydı şu an 33 günlük toprakta olacaktı.
33 gün olmuş.
He.
Vay be.
Ya. Misafirler bizi yolcu etti arkadaşlar. Çay içmeden göndermedik. Ne arıyorsun sen?
Burada lambalar vardı ya.
Orada o köşede arkada.
Lan bir ne yapacaksın? Nerede yakacaksın?
Bu ne lan bak.
Yanıyor ya. Kaç tane yanıyor? Kaç tane yakacaksın?
Montana yok.
Karanlık mı?
Gözlerim görmüyor.
Gözlerin mi görmüyor?
Görmüyor.
Adamın sanki hiç işi yok gibi lamba bakıyor. Buradaydı, kutudaydı o sehpanın arkasındaydı. Bir orada görmüştüm. Allah razı olsunlar. Gelenlerimiz çok var. Tabii ki bazısına video çekiyoruz. Bazılarına çekmiyoruz. Hasta ziyaret etmek sevapmış. Öyle ne yapalım?
Biliyor ha.
<laughs>
Çevirdim mi gidiyor.
Ece! Ece! Ece oyuncaklarıyla oynuyor orada.
Böyle. Ama çok ses yapıyor.
Evcilik yapmış. E?
Tangur tungur ediyor.
Edecek tabii. Oynadı oynadı.